Bu görsel şölen karşısında etkilendiğinizin farkındayım. Ama bunlar yemek için yapıldı. Kimse yemeyecek mi?
Vallahi ben rejimdeyim.
Tuval Hanım, ben bir parça ekmek alabilir miyim?
Ama bu özel yemeklerin tadını gölgeleme.
Gölgelemem canım. Niye gölgeleyeyim ya? Nar ekşisi mi var bunun içinde? Çok güzel olmuş ya.
Ben bir gidip geleyim.
Ama bizim İpek de koca kız oldu hala <laughs> yemeğe oturmadan çişini yapmayı akıl edemiyor. Sonra sofrada çişi geliyor hep. <laughs> Değil mi? Efendim.
Murat'ım. Aşkitom. Sen niye yemiyorsun yemeğini?
Yiyorum ya.
Ay, siz kapı kumrular mısınız? Çok mu tatlısınız siz ya? Uf.
Böbreğinden de ye, böbreğinden. Arkandan ağlar. Su mu istiyorsun? Hı.